Kayseri'de vahim bir olay yaşadık. Devamında e, farklı illerimizde de e, olayların sirayet ettiğini gördük. Öncelikle e, bu olaylarda sağduyusu çağrısı yapmak istiyoruz. Kin ve nefret söylemlerinden herkesin uzak durması gerektiğinin altını çizmek e, istiyoruz. Tabii ki e, Suriyeli sığınmacılar sorunu Türkiye'nin önemli bir sorunudur. En önemli sorunlarından da birisi haline gelmiştir. Maalesef bu sorun e, şehirlerimizin sosyal hayatını, e, kültürel, ekonomik hayatını, demografik yapısını ciddi anlamda tahrip etmiştir. Biz on yıl aşkın süredir insani vazifemizi yaptık diye düşünüyorum. Tarihi bir sorumluluk üstlendik, ekmeğimizi paylaştık ama artık değerli milletvekilleri, bu misafirlik bitmelidir. Gerçek olan budur ama bunun yanında e, sığınmacıların ev ve iş yerlerine yönelik yapılan saldırılar, e, yakmak, yıkmak, ateşe vermek, bu bizim medeniyetimizin kabul edeceği bir davranış değildir. Kimse de kendisini devlet yerine koymamalıdır. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Buna müsaade edilmez. Hiçbir hak arayışı meşru olmayan yöntemlerle ortaya konamaz. Evet, bu sorun çözülmelidir, çözülecektir de. Türkiye bu ağır yükten kurtarılacaktır. Bunun altını özellikle çiziyorum. Bunun için iktidarın uluslararası arenada daha etkin bir diplomasi ortaya koyması gerekmektedir. Suriye'de muhalefet gruplarının içerisine katılarak Suriye yönetimiyle kalıcı bir çözüm için yapıcı adımları Türkiye atmak zorundadır. Bu ilişkilerle bölgenin e, istikrarı, bölgedeki e, güven iklimi tesis edilmeli ve e, Suriyeli sığınmacılar ülkelerine onurlu bir şekilde dönüşünün sağlanması gerekmektedir.